Burada Festuca glauca'yı görüyoruz. Mavi çim olarak da biliniyor. Poaceae familyasından. Bu arada ilk olarak Fransız doğa bilimci DominiqueVillars tarafından tanımlandı. Festuca saman anlamına geliyor. Glaucus da mavi yeşil, grimsi mavi anlamlarına geliyor. Ve aynı zamanda Antik Roma'da da önemli bir semboldü. Özellikle Roma hukukunda bu festuca denilen ot özgürlük ve mülkiyet devriyle ilişkilendiriliyordu. Özellikle kölelerin azat edilmesi, manumissio adı veriliyor buna. Bu sırada efendi köleye bir festuca vererek onun artık özgür bir birey olduğunu kabul ediyordu. Bu ritüel kölenin hukuki statüsünün değiştiğini anlatıyordu. Yani küçük bir çim parçası bile <laughs> bir insanın kaderini değiştirebilecek kadar güçlü bir anlam taşıyabiliyordu. Değil mi?